Gökhan Güney'in geliniyle yaşadığı büyük olay. Gökhan Güney'in oğlu Selim Güney'in mide kanseri nedeniyle hayatını kaybetmesinin ardından geliniyle arasında başlayan çatışma bir süre sonra şantaj ve tehdit iddialarıyla resmen bir savaşa dönüştü. Tarafların birbirine yönelttiği suçlamalar ve belgeler mahkeme salonlarını ve televizyon ekranlarını doldururken olayların perde arkasında çok daha karmaşık bir hikaye yatıyordu. Gelin EceGüney, Fox T V'de Esra Ezmeci'nin programında ortaya attığı iddialarla dikkatleri üzerine çekti. İddiaya göre GökhanGüney, oğlunun ölümünden sonra miras kalan sekiz daireyi tehdit ve şantaj yoluyla üzerine geçirmişti. EceGüney, bu tehditlerin kaynağı olarak kendisinin bir iş adamıyla olan ilişkisine dair uygunsuz görüntülerin kullanılmasını gösteriyordu. İddialara göre ilişki yaşadığı kişi, evin her yanına yerleştirdiği gizli kameralarla Ece Güney'in mahrem anlarını kaydetmiş ve bu görüntüler daha sonra Gökhan Güney'in eline geçmişti. EceGüney, kayınpederinin bu videoları kullanarak kendisini korkuttuğunu ve evlerine el koyduğunu öne sürüyordu. İddialara göre EceGüney, Selim Güney'in ikinci eşiydi. Selim Güney daha önce Hollanda'da başka bir kadınla evlenip boşanmıştı. Türkiye'ye elinde iki milyona yakın bir parayla dönüyor ve eşi EceGüney ile birlikte bu parayla tam yirmi daire satın alıyorlar. Her ne hikmetse bu evleri kendileri yerine akrabalarının üzerine yapıyorlar. İşte söylenene göre EceGüney ile kayınpederi GökhanGüney arasındaki cinsel içerikli video olayına varan anlaşmazlığın temel sebebi bu emlaklar. GökhanGüney ise suçlamaların tamamını reddetti ve eski gelinini karalamakla suçladı. Bir televizyon programına bağlanan Güney, bu anlatılanların hepsi yalan. Eğer sekiz dairem varsa giderim Taksim Meydanı'nda kendimi asarım diyerek iddialara sert bir yanıt verdi. Oğlu Selim'in Ece Güney'e sadece bir daire bıraktığını ve o dairenin bile satılarak kumarda harcandığını söyledi. Gökhan Güney'in açıklamalarında EceGüney'in daha önce başka bir iş adamından uygunsuz görüntüler yoluyla yüz bin dolar talep ettiği ve bu nedenle bir yıl hapis cezası aldığı bilgisi de yer alıyordu. Bu açıklama Ece Güney'e yönelik şüpheleri artırırken tartışmayı daha da alevlendirdi. EceGüney ise iddialar karşısında geri adım atmadı. Kendisine ait evinin soyulduğunu, gizli kameraların yerleştirildiği evden tehditlerle gönderildiğini ve dört buçuk yıldır korkunç bir hayat yaşadığını söyledi. Televizyon ekranlarında gözyaşları içinde verdiği ifadelerde kayınpederinin gücünü kullanarak üzerindeki baskıyı artırdığını anlattı. Korkunç bir güçle savaşıyorum. Biri sanatçı, biri iş adamı ama sonuna kadar haklıyım diyerek mücadelesine olan inancını dile getirdi. Bu sırada ortaya çıkan mahkeme dosyaları tartışmaya yeni bir boyut kazandırdı. Ece Güney'in bir iş adamına yönelik şantaj suçlamasıyla bir yıl hapis cezası aldığı ve ses kayıtlarının mahkeme tarafından sabit görüldüğü ortaya çıktı. EceGüney bu kararı haksız ve yanlı olarak nitelendirirken elindeki delillerin dikkate alınmadığını savundu.
Ancak GökhanGüney bu gelişmeleri eski gelininin güvenilirliğine bir darbe olarak yorumladı ve elimde açıklanamayacak belgeler var. Ömrümden bir gün dahi kalsa bunları basına vereceğim sözleriyle tartışmayı daha da alevlendirdi. EceGüney'in iddialarını destekleyen bazı detaylar ise durumu daha karmaşık hale getirdi. İddiaya göre kayınpederi GökhanGüney, iş adamıyla işbirliği yaparak gizli görüntüleri ele geçirmiş ve bu süreçte Ece Güney'in yaşadığı evdeki eşyalarına da el koymuştu. Öte yandan Gökhan Güney'in ailesinden gelen açıklamalar, EceGüney'in aslında tüm bu süreçte kendi geçmişini örtbas etmeye çalıştığını ve yaşadığı sorunların kendi hatalarının sonucu olduğunu öne sürdü. Bu kargaşa içinde GökhanGüney ile EceGüney arasındaki savaş hem hukuk salonlarında hem de televizyon ekranlarında devam etti. İddiaların ve karşı iddiaların ortasında bu hikaye sadece bir aile içi çatışma olmaktan çıkıp kamuoyunu sarsan büyük bir skandala dönüştü.